Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere menekşe yetiştirirken ne gibi yanlışlar yapıyoruz onu anlatayım. Bir, sık sık toprağını değiştirmek. Toprağını sık sık değiştirmeyin arkadaşlar. Kök gelişimi olduğu için menekşenizin gelişimini yavaşlatır, hatta durdurabilirsiniz. Onun için iyice gerekmedikçe toprağını değiştirmeyin arkadaşlar. Saksı değişiminde daha büyük bir saksıya geçirmek. Küçük bir saksıya fidelediğiniz menekşeniz yeterince büyüyüp etra- etrafına taştıktan sonra bir büyük boyuna geçirebilirsiniz. Bu yanlış yapılmış bir durum. İşte normal olan bu arkadaşlar. Böyle bir saksıya geçirebilirsiniz. Her zaman için bir büyük boyuna geçirmeniz lazım arkadaşlar. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Yerini değiştirmek. Arkadaşlar, menekşenizin yerini değiştirmeyin. Eğer koyduğunuz yerde güzel gelişip canlı duruyorsa, yani gelişimi de güzelse hiç değiştirmeyin yerini. Çünkü farklı bir ortam aldığınız zaman zaman gerekiyor o ortama alışıp da tekrar büyüyebilmesi için. Onun için yerini değiştirmeyin. dört. Toprağı ıslakken su vermek. Arkadaşlar, toprak ıslaksa hiç su vermenize gerek yok. Elinizle kontrol edin. Kuruduysa elinizle böyle bakabilirsiniz. Kontrol edip toprak kuruysa su verebilirsiniz menekşelerinize. Fidelediğimiz yaprağı çıkarıp tutmuş mu diye tekrar tekrar bakmak. Bunu ben ilk zamanlarda çok yapardım arkadaşlar. Sabırsızdım biraz. Eğer fidelediğiniz yaprak kök köklenmeden diktiyseniz, eğer şurasında bak şu damarda böyle bir yeşillik varsa yaprağınız hala canlı ve kök gelişimi devam ediyor demektir. Zaten kök gelişimi tamamlanıp da bittikten sonra yaprak vermeye devam edecektir. Güneşe koymak. Arkadaşlar, güneşi hiç sevmez menekşeler. Güneşe koymayın, hassastır yaprakları, hemen yanabilir. Güneş alan bir pencerenin önüne tül çekip önüne sehpa koyarak üstün, üstüne koyup büyütebilirsiniz menekşenizi. Kötü olmuş ya da hastalıklı yaprağı almamak. Kötü olmuş yapraklar çok önemli arkadaşlar. Mesela şu kök kısmında, sap kısmında sararma, çürüme, yumuşama olduysa, yaprağınız zaten canlılığını kaybedip yumuşadıysa ve aşağı doğru sarktıysa bilin ki o hastalıklı bir yaprak. Onu hemen kökünden almanız gerekir bir bıçakla, köke inmeden. Çünkü o hastalık köke inerse menekşenizi kurutabilir. Ee, Gübre vermek. Gübre vermek arkadaşlar herkesin yapabileceği bir şey değil. Fazla verirseniz menekşeniz yanar gübreden. Çünkü kaldıramayabilir. Ben pek gübre kullanmıyorum. Yani gübresiz yetiştiriyorum. Vitamin verebilirsiniz. Vitamin de neyi? Kullandığınız evdeki sebze, e, haşladığınız sular, onlardan koyabilirsiniz dibine. Çiçeklerini koparmak. Çiçeklerini arkadaşlar solduğu zaman çiçeklerini koparmayın. Böyle tek yap, tek çiçeğini koparmayın böyle. Böyle böyle koparmayın. Eğer kuruduysa şu kök kısmından alabilirsiniz bütün olarak. Bu şekilde koparabilirsiniz. Öbür çiçekleriniz de zamanla çürüdükçe, kurudukça alabilirsiniz. Vitaminli toprağa dikmek. Vitaminli toprağa dikmek o ayrı bir konu arkadaşlar. Bunu sizlerle ayrı bir video yaparak paylaşacağım. Vitaminli toprak evde nasıl yapılır? Nasıl olması gerekir? O ayrı bir konu. İhtiyacı olduğunda budamamak. Menekşeniz eğer çok yapraklandı, şey, yapraklandıysa hiç fazla yaprağa gerek yok. Kenarında kocamış, kötü olmuş yapraklarını alın. Güzel bir forma sokun menekşelerinize. O zaman bakın zaten daha güzel çiçek açacak ve güzel görünecektir gözünüze de. Yanlış zamanda saksı değişimi. Arkadaşlar mesela bu fidelenmiş bir şey yaprak zamanla yavruları çıkmış. Bu yaprağa şu anda ihtiyacı olmamış. Bak çürümeye başlamış bu da artık. Bunu yakında düşecek galiba. Çünkü artık yavrular bayağı büyümüş. Buna ihtiyacı kalmamış. Bu yaprağı koparmamanız lazım arkadaşlar. Kendiliğinden düşmesi lazım. Hatta böyle küçükken fidelememek gerekir. Bunların iyice büyüyüp kuvvetlenip ondan sonra fidelenmesi gerekir. Bir de menekşelerinizin çiçekleri döküldükten sonra ayrı bir saksıya geçirebilirsiniz. O zaman daha iyi olur menekşeleriniz. Hem tekrar dinlenmiş olur. Sonra tekrar çiçek vermeye başlar menekşeleriniz. İyi günler diliyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın canlar. Hoşça kalın.